Selda Hanım, neden burada bekliyorsunuz?
Seni bekliyorum.
Bir şey mi oldu?
Konuşmak istiyorum.
Benim konuşacak bir şeyim yok.
İpek.
Artık aynı konuları tekrar tekrar konuşmak istemiyorum.
İpek. Lütfen. Bak ben senin annenim. Hiç değilse benimle konuşabilirsin, öyle değil mi? Hı?
Ya ne var anne ya? Apar topar getirdim buraya. Adam aşağıda yalnız kaldık. Ya ne yapıyorsun ya? Canım acıdı.
Adamın yalnız kaldığı şimdi mi aklına geldi? He? Vah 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 vah. Yahu adamla masada iki çift laf bile etmiyorsun be.
Sana öyle gelmiş. Ben kocamla yeteri kadar alakadar oluyorum bir kere.
Bana bak, bir an evvel toparlan ve kendine gel. Adamla iki çift laf et. Doğru düzgün bir hanımlık kadınlık göster. Kızım bak, eğer böyle yaparsan bu adam senden soğur.
Anne ben çocuk değilim. Bana böyle sürekli tavsiye verip durma. Ben kime nasıl davranacağımı gayet iyi biliyorum.
Cezanı versin seni değil mi? Sus kız, duyacaklar. Güzel evladım. Benim güzel kızım. Prensesim. Dünya güzeli kızım benim. Nesrin. Annem kurban olayım ne olursun. Yapma bir tanem. Aklını başına topla bak. Bu istediğin şeyi elde etmek için neler yaşadık değil mi evladım? Ne olur hayatını mahvedersin güzel evladım benim.
Ay yeter. Yeter vallahi bunaldım ya.
Nesrin.
Anne. Evse ev, paraysa para. İstediğin her şey elinin altında. Ya sen yaşamana baksana. Bak daha fazla üzerime gelme yoksa...
Yoksa ne? Ha? Yoksa ne? Ne yaparsın? Nesrin! Allah seni kahretmesin. Aptal kızım benim. Kazandığın her şeyi kaybedeceksin.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu